Merhaba arkadaşlar. Bu <laughs> bir dakika. Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar, WhatsApp'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Bugün birlikte harita tahmini yapacağız. Bura nere ya? Icebox demek istiyorum da Icebox değil ya. Sunset diyeyim ya. Sallayayım.
Sunset yanlış cevap.
Şimdi burası neresi olabilir mi? Acaba mı? Ascent'te böyle bir yer olduğunu hatırlamıyorum. Bind'de de böyle bir yer olduğunu hatırlamıyorum. Heaven kalıyor. Heaven'da da yok böyle bir saçma sapan bir yer. Burası neresi abi? Bilgisayarlar, bilgisayarlar. Sunset diyorum.
Sunset yanlış cevap.
Yani bilmiyorum, böyle düşünüyorum. Bunu hiç önceden görmedim o yüzden. Sunset mi?
Bir daha söyle.
Sunset?
Sunset yanlış cevap.
Buna ne diyebilirim? Split deme ihtimalim var. Split'te çok şey var. Heaven değildir bu. Heaven zaten aktif değil.
Vay. Oğlum ben böyle bir şey ilk kez gördüm.
<laughs> Bu iki var ya bak, tuzak soru.
Bu neresi biliyor musun? Split.
Emin miyiz Split'te?
Icebox değil. Split ya bu. Bence Split.
Split doğru cevap.
<laughs>
Evet, 1'de 1 gidiyoruz.
Yani başka bir yerde böyle bir şey yoktu ya. Bilmiyorum. Değilim de. Split diyelim hadi.
Split doğru cevap.
Aha. Babondurayım.
İki tane yer geliyor aklıma da. Split diyorum ben buna.
Cevabın Split mi?
Evet.
Split doğru cevap. Split'ti.
Split mi? Oğlum o kadar da çok oynuyoruz.
Ascent olma ihtimali var bence.
Cevap, Tahminin Ascent.
Bu Ascent bence ya. Doğru mu?
Yanlış.
Duvarı anımsamaya çalışıyorum da. Ya Bind değil burası. Breeze.
Breeze yanlış cevap.
Böyle detaylara hiç takılmıyorum normalde de zor. Ben var ya hiç umurumda değil böyle şeyler.
Direkt ateş etmeye girip sonra
Map'leri unuttum. Bu da Split ha bence. B. B Split bu da.
Split doğru cevap.
Oo.
2'de 2 gidiyoruz.
Bak bak var ya dünya çapında bildim.
İkinci görsel.
Burası da Split.
Net mi?
Net.
Evet, net Split.
Bu da Split.
Emin misin?
Eminim.
Doğru, Split. Hadi buraya bir.
Split bura.
Kesin miyiz?
Evet.
Doğru cevap Split.
Ney?
Split'miş burası da.
Bu da mı Split?
Evet.
Allah Allah. Duvarlar Bind'ı ve Lotus'u andırıyor da. Lotus diyeceğim ya sanki.
Nedir cevabı?
Lotus mu? Doğru mu?
Lotus doğru cevap.
<laughs>
Burası net Lotus.
Net Lotus mu?
Net. Değil mi?
Doğru cevap Lotus.
Ha. Ama öyle net Lotus mu dersen şaşırırım yani.
Bu neresi lan? Lotus. Lotus mu bura?
Lotus. Lotus mu diyorsun?
Lotus.
Lotus doğru.
Bu Lotus bence.
Emin misin?
Eminim.
Lotus doğru cevap.
Bunu bir yerden %100 hatırlıyorum da bu neredeydi? <laughs> Breeze.
Breeze yanlış.
<laughs> Kardeşim kara delik burası. Burası Bind.
Evet. Bind cevabı geldi. Yanlış cevap diye soruyorum.
Lotus. Yine Lotus.
Bu da Lotus.
Tam Lotus.
Lotus.
Buna direkt Lotus diyorum. Lotus çiçeği direkt bu zaten.
Bu da Lotus çiçeği.
Emin misin?
Değilim. Lotus.
Lotus mu? Lotus doğru.
Şimdi bu duvar sanki bana yine bir lotusumsu baskısı var. Lotus olma ihtimali var mı?
Lotus değil başka. Bir tahmin daha alalım abi.
Tamam, bir tahmin daha vereyim.
Biraz büyük bir harita.
Büyük bir harita. Lan Breeze falan olabilir mi?
Breeze doğru cevap.
Bu Breeze. Bu Breeze. Net. Net Breeze.
Breeze doğru.
Breeze.
Oğlum iyi biliyormuşum ha, Breeze.
Bu Breeze.
Breeze burası.
Bu da mı Breeze lan? Breeze Ascent değildir. Bu da Breeze olabilir ha. Ascent bro, Ascent, Ascent. Ascent Heaven tarafı. Garden tarafı hatta.
Burası Split'e benziyor.
Burası da Breeze.
Emin miyiz Breeze'e?
Ya bak öyle dersen işte emin olmam. Düşünüyorum, eminim.
Breeze doğru.
Bitirmişim, bu da Breeze.
Bu da Breeze.
Emin misin?
Eminim.
Breeze burası.
Cevap Breeze'miş.
Breeze mi?
Evet.
Ulan keşke Breeze deseydim. Bu Bind.
Bind.
Direkt güzel cevaplar geliyor. Bind doğru.
Bind.
Bind.
Bind burası.
Bind.
Split.
Split yanlış cevap.
Burada Bind ya.
Aynen. Kum torbaları böyle vurunca şeyler çıkıyor falan. Doğru.
Bind.
Oğlum bu üst üste Bind gelmesi şey mi? Şaka mı?
Bind mi burası?
Bu da Bind'e benziyor sanki. O sıkıyor sağa sola değilim.
Emin misin?
<laughs> Sen böyle sorunca olmuyor, emin olmuyorum. Bu da Bind ya.
Doğru, Bind.
Sanırım yine Bind.
Bu da Bind.
Bu Ascent short.
Ascent.
Ascent.
Tamam, neresi Ascent'te burası?
Short.
Doğru.
Short da köpek.
Tamam, söyle.
Ascent.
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 Buraya dog deriz. Ascent.
Ascent doğru cevap.
Ascent.
Ascent'i herkes biliyor ya. Doğru, Ascent.
Bu da Ascent. Bu da Ascent. <laughs>
Bu da Ascent.
Bu da Ascent.
Bu da Ascent.
Neresi peki Ascent'te?
Bu neresi biliyor musun? Burası ya T-Base'den çıkınca sağa döndüğün köşe. Evet orası galiba. Emin değilim.
Süper. Eline sağlık.
Ora mı?
Evet.
Burası da Ascent.
Ascent.
Emin misin Ascent'e?
Evet.
Evet, Ascent doğru.
Bir yanlış.
Adam da bildi.
Atabey de beni karıştırmaya çalışıyor.
Hayır, Benim amacım biraz emin miyiz falan filan yani.
Emin miyiz?
İyi, iki tane mi yanlış bildim?
İki fire falan. Ya 2 ya 3 fire var.
Ya o Breeze Ascent'te ona Breeze diye isim geldi de. Keşke deseydim ya.
Çok düşündün orada.
Evet, biraz
Direkt biri izlesem mesela biliyordum.
Breeze demem lazımdı.
Hepsini bildin. Eline sağlık.
Eyvallah. Bitirmişim bak, bitirmişim ama hiç dikkat etmem dolayı. Şu split'i salladım tuttu, ondan dolayı sıkıntı çıktı.
Zaten önemli olan bence eğlenmekti.
Aynen ama
<laughs> Oyuncuları geçmeyi zaten beklemiyorum.
Eline sağlık. Bir videoda veda edelim.
Abi sen ne yapıyorsun ama ayıp yani ya. Bitirmemişim daha videoyu.
Bence iyi bildim ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz bilmiyorum ama iyi bildim. İki fire iyidir. Kendinize iyi bakın. See ya.